Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. <clears throat> Ayrıca hayırlı Ramazanlar, iyi iftarlar. Ee, iftar saatine denk geldiği için biraz süre uzadı. Bu akşam e, yine bir cuma videosu çekeceğim. Fakat şu an için öncelikle arkadaşlar da çok soruyorlar. Ee, bu çekiliş videosunu kısaca bir paylaşmak istedim. bir iki dakikalık böyle bir video canlı canlı hep beraber yapalım istedim. Ee, videomuz bu. Bunu devam ediyoruz. Yorumlar arasından kazanan sayısı tabii ki on kişi diyoruz. Yedek sayısı üç tane de yedek verelim. Ee, devam edelim arkadaşlar. Devam et diyoruz tekrardan. Şu anda çekiliş yapıyor kendisi. Çekilişi başlat diyelim. Birinci altı yüz altın kazanan arkadaşımız bakalım kimmiş? İnşallah bu da maşallah iyi saydı. Abdülkadir Çağşar. İkinci arkadaşımız altı yüz altın Mehmet Arif Tezükli. Ee, iki yüz elli altınlar içinde Fatih Birkan, Doğan Ergün ve Ayça Çapraz arkadaşımız. Diğer yüz altınlar için arkadaşlar Faruk Pehlivan, Muhammed Ali Arslan, e, Volkan Kağılcıoğlu, Selim Sarıkaya, Turkay e, Abagay. Arkadaşlar ben bununla ilgili en kısa sürede bu arkadaşlara hemen mesela Kadir altmış üç yirmi bir hesabı, Akıncılar Bey hesabı yine altı yüz altın almış, iki yüz elli altın alanlar Birkan hesabı, Silens hesabı ve e, Doktor Katliam hesabı. E, hatta eşim sayesinde oyunu yeni başladım diyor. Bu eşiyle birlikte oynuyor bu arkadaşımız da. Dadaş yirmi altı yirmi Aslan Bey, Edzel hesabı, e, A nokta Rinit hesabı, Kadim Dadaş hesabı. Arkadaşlar ben tebrik ediyorum. Kendilerine ben oyundan ulaşacağım. Zaten çoğunu tanıyorum. Hepsinin bende numaraları var. Kendilerine ulaşıp hediyelerini vereceğim. Arkadaşlar çok teşekkür ederim izlediğiniz için, bu katılımdan dolayı. İnşallah bin abonede tekrardan yapacağız. Bu sefer biraz daha büyüğünü yaparız. Daha da zevkli olur. Ee, abone sayımızda e, tabi burada zaten amaç bizim neydi? Kanalı biraz daha tanıtmamız. Arkadaşlarımıza da hem bir hediye vermiş olduk. beş yüz otuz sekiz aboneyle devam ediyoruz. bin abone olduğunda tekrardan bir çekiliş daha yaparız. Biraz daha büyük olur. Gitgide bunu büyütebiliriz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum.